Herkese selamlar, saygılar, sevgiler canlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle bir alımla başlayalım gelsin abi direkt. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım gelsin.
Mighty power.
Abi bugünkü video girişini fazla uzatmayacağım. Bam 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 vuracağız, kıracağız, patlayacağız umarım. Fazla da emri baki konuşmayalım da dedeyle elimize vermesin sonra. Fark ettiyseniz eski videolarımda insancıl bir şekilde farm yapıp ondan sonra insancıl bir şekilde alım yapıyordum. Şimdi bir farklı bir taktik denemek istedim. Biraz farm, çok az farm, direkt alım.
Olympus.
Bakalım bu taktik nasıl işimize yarayacak dostlar. Bu arada oynadığım sağlam yerleri yorumlar kısmına H-Link üzerinden yapıştıracağım.
Legacy.
Göz atmak isterseniz canlar gidip göz atabilirsiniz. Haydi bakalım.
Ascend.
Çok güzel çarpan oğlum. Çok güzel çarpan oğlum. Oğlum çok güzel katlan. Oy. Oğlum çok güzel katlan. Çarpan da güzel, kat da güzel. Kaç para lan o? 6000 lira abi. Eyvallah. 6000 lira abi. 6000 lira abi.
Mighty power.
Eyvallah.
Olympus.
Haydi bakalım.
Legacy.
Çarpan güzel abi. Kat yok veya boş geçiyor.
Ascend.
Yapma dedem be. Kurban olayım yapma dedem be. Kupa geldi eyvallah. Mavi de ardından geldi yeşil. Eyvallah. Yüzük geldi mi? Kupa. Kupa yüzük. Kupa yüzük. Gelmedi. Abi çarpan da kat da çok iyi. Allah'ına kurban lan. Lan oğlum Allah'ına kurban lan. Çarpan da kat da mükemmel dede, bana hep böyle gel oğlum.
Mighty power.
Oğlum hep bana böyle gel lan.
Olympus.
Allah'ına kurban lan dede.
Legacy.
Eyvallah. Verdikçe veriyor abi. Eyvallah. Sen var ya dede. Adamın dibisin oğlum. Adamın dibisin. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Abi süperdi. Abi süperdi. Abi süperdi. Haydi bakalım.
Kar cebe yakışır. Bu adam olana çok bile. Bir alım daha patlar bana veya bir farm mı yapsak kararsızım. Alım, farm, alım, farm, alım, alım ver baba alım. Ver gelsin süperden. Ver gelsin aslanım. Haydi baba. Haydi baba. Normal alım çok kıyak verdi. Bir de bir süperi bir deneyelim abi.
Ascend.
Bir süperi deneyelim abi.
Mighty power.
Haydi aslan dedem. Haydi kaplan dedem be. Yani şu anlık gidişatı oy çok güzel.
Olympus.
Çarpan güzel. Tatlı tuttuk en azından. Tutuverdik en azından abi.
Legacy.
Haydi paşam. Vuruyorsun geliyor. Vuruyorsun geliyor aslanım.
Ascend.
Ay 50 çarpan daha tuttuk lan. Allah'ını kurban lan. Oğlum sen ne güzel ediyorsun lan. Abi süpersin. Abi süpersin. Vur gelsin. Vur gelsin, 1400 daha geldi.
Mighty power.
Eyvallah. Vur gelsin abi. Canlar böyle fazlasıyla kar veren oynadığım sağlam siteleri görmek istiyorsanız yorumlar kısmına Helbit üzerinden yapıştıracağım. Göz atmak isterseniz mükemmel bonuslarıyla beraber gidip göz atabilirsiniz canlarım. Eyvallah. 2000 lira daha koyduk. 2000 lira daha koyduk abi. Ben de diyorum ki şöyle bir farmı birazcık daha küsuratı ele geçirip kaçalım. Bir çarpan yok. Scatter geldi. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, kanalımıza abone olup lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ailemiz gün geçtikçe büyüyor. Siz de ailemizde yerinizi kapın arkadaşlar. Yok mu şöyle bir 100 çarpan atması bir anda güzel bir kata? Abi. Scatter iki daha iner mi? İnmez. Elin gavurunu iner, bize inmez abi. Bize daha çok kalkıyor dedeninki. Canlar, sevgili dostlar, videomuzu izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay canlar.